Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Aydın Selam. Ttnet borcunuzdan dolayı kapatılıyor. Google'e giremiyorsunuz. Onu göstereceğim. Arkadaşlar hatta şöyle yeni bir sekme açalım. Google.com. Bakın bilgitürktelekom.com borcunuzdan dolayı işte gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bak nasıl gireceğiz onu göstereyim. H T P P lan H T P S iki nokta üst üste shift'e basarak iki kez 7 7 www.google.com.tr Enter'a basıyoruz. Bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi bakın güveniyle gördüğünüz gibi Google'umuza giriyor. Bakın mesela tam indir. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bay bay.